Merhabalar, ben Mayer Psikoloji'nin kurucusu, uzman psikolog Cansu Çağın. Bugün size Virginia Satir'in aile terapisi yaklaşımından ve pratikte bizim aile oturumlarında sıkça kullandığımız iletişim duruşları tekniğinden bahsedeceğim. Virginia Satir, insan merkezli deneyimsel bir aile terapisi geliştirmiştir. Ona göre aile içi sorunlar çoğunlukla iletişim örüntülerinden kaynaklanır. Bu örüntüler kişinin benlik saygısıyla iç içedir. Terapinin amacı ailenin daha dengeli ve samimi iletişim kurmasını sağlayarak her bireyin ihtiyaç ve duygusu ifade etmesine yardımcı olmaktır. Satir, stres altında insanların iletişim biçimlerini belli kalıplar içinde sergilediğini söyler. Bunlardan ilki suçlayıcıdır. Suçlayıcılar kontrol etmeye, eleştirmeye eğilimlidirler. Güçlü görünmek ister, genellikle eleştirir ve suçlarlar. Ses tonlarını ise genellikle yüksek tonlarda ayarlarlar. Yatıştırıcılar genellikle suçlayıcılara boyun eğerler. Herkesi memnun etmeye çalışır, kendi ihtiyaçlarını bastırırlar. Başları hafif önde, sesleri yumuşak, ifadelerinde suçluluk vardır. Yeter ki beni sevsinler, ben önemli değilim gibi düşünceleri olabilir. Hesapçılar duygularını bastırır ve sadece mantıkla hareket ederler. Soğukkanlı, mesafeli ve ifadesiz bir yüzleri vardır. Duygularımı gösterirsem zayıf görünürüm gibi düşüncelere sahip olabilirler. Dağınıklar konuyu değiştirir, şakalaşır, gerginlikten ve ciddi konuşmalardan kaçarlar. Hızlı hareket eden ve dikkatleri dağınık olan insanlardır. Dengeliler duygu, düşünce ve davranışları uyumludur. Açık ve samimi iletişim kurarlar, göz teması kurmaktan kaçınmazlar. Terapide amacımız diğer dört duruştan çıkıp dengeli bir iletişim sergilemektir. Sizin ailenizde hangi iletişim duruşu var? Yorumlarda paylaşabilirsiniz.